Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte kağıt havlu rulosundan matematik çalışması hazırlayacağım. Gerekli olan malzemelerimiz bir adet kağıt havlu rulosu, bir adet makas, bir adet şönil, bir sayfa renkli A dört kağıdı ve pirit yapıştırıcı. Hazırsanız etkinliğimize başlayalım. İlk olarak rulomu çevresinden daire şekli elde edecek şekilde kesiyorum. Toplamda on adet halka elde edeceğim. Kestiğim dairelerimi düzeltiyorum. Ardından kağıdımdan şeritler kesiyorum. Şeritlerim çok kalın ve çok ince olmayacak. Aynı görselde gördüğünüz gibi yapmanız yeterli olur. Daha sonra şeritlerimden kısa parçalar kesiyorum.
Created with free version for non-commercial use.
Bunları aynı uzunlukta yapmaya dikkat edelim. Toplamda on tane kısa şeridim olacak. Kesmiş olduğum şeritlerin üzerine birden ona kadar numaralandırmalar yapıyorum. Daha sonra bir sayımın her iki köşesine de piritimi sürüyorum ve rulomun iç kısmına yapıştırıyorum. Görselde gördüğünüz gibi. Diğer sayılarıma da aynı işlemi uyguluyorum. Kenarlarını pirit sürüyorum ve rulomun iç kısmına yapıştırıyorum. Şimdi hazırlamış olduğum çalışmalardaki sayılarımı karıştırıyorum. Çocuğumuzdan karıştırdığımız sayıları birden ona kadar dizmesini istiyoruz. Fakat bu işlemi eliyle değil de çengel ile yapacak. Bu yüzden şönilimi istediğim bir parmağıma bağlıyorum. Ardından ucunu çengel şeklinde kıvırıyorum. Ardından çocuğumuzdan sayıları birden ona kadar dizmesini istiyoruz.
Oyunumuzu sizler de kendinize göre çeşitlendirebilirsiniz. İsterseniz sayılar yerine toplama çıkarma işlemleri de yazabilirsiniz.
Created with free version for non-commercial use.
Oyunumuzu daha da zorlaştırabilirsiniz. Çocuğumuzun yaş seviyesine göre oyunu belirlemek sizlere kalmış. Umarım videom sizler için de faydalı olmuştur. Umarım severek beğenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.